Bugün sizlerle
Gitmeyeceğim mi doktora ben?
Real Steel oynuyoruz.
Ne istediğini anlamadım anne şu an.
Bu da oluyor ki Real Steel birinci sezon ikinci bölüm demek oluyor.
Şu dışında.
Yani lan bu ne alaka ya? Neyse. Bunu diyoruz. Sonra Eden'da kalmıştık en son ama bu beni yener ya. Upgrade diyoruz buradan.
Upgrade complete.
Upgrade diyelim.
Evet.
Böyle böyle upgrade diyelim mesela. Tamam. Bu kadar upgradeleme yeter. Arkadaşlar bu kadar upgradeleme 37 oldu. Yani de benim bir tane şeyim var. Bu da iki şey satılıyor. O zaman çok uğraşmam lazım. Arkadaşım yüzünü gösteriyor.
Oyun izleyelim. Oyunda şimdi Skyline
Arkadaşlar bu arada Ayşe'nin kanalını da şey yapmayın.
söyleyeyim ha. Izleyelim değil mi paşa paşa mis gibi olur.
İzlemeyi unutmayın.
Ya.
Skyline.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Superhero, Comic Book Crusher, Ambush!
çok güzel. Arkadaşlar yiyelim. Bir şey çıktı. Bir şey oldu. Lan! Sen kimi dövmeye çalışıyorsun? Eski projelerden sen kimi dövmeye çalışıyorsun? Ezik. Daha annesi bile doğmamış yere. Bak anahtar geldi. Şimdi. Ne haber? Şöyle. Sıçtı sıçtı.
Bebekler var.
Şöyle. Arkadaşlar. Yanında birisi daha video çekiyor. O yüzden ses çıkarsa kusura bakmayın. Bunu da yendik. İlk baştan bunu yenmek çok iyi oldu. Şimdi sesi kısacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Lan ben niye beraber diyorum oğlum? Videoya başlamıştım zaten.
Lobi var karşıda. Karşıda lobi var.
De. Şimdi upgrade diyor, bir şey diyor. Biz şimdi yapmayacağız da. Aga para harcayacağız aga. Bunu çok upgrade'lemem lazım. Gerçekten upgrade'lemem lazım. Niye? Yani ya ben bu robotu nasıl yeneceğim arkadaşlar? Bir tane harcadım bunu. 2 level oldum. Oh. Bir tane verdi vallahi. Allah. Yatak kaydı, yatak kaydı, yatak koydu.
Şimdi free upgrade diyoruz. Reklam. Burasını durduruyorum. Arkadaşlar izledim ve geldim. Şu an sadece bunu upgrade'ledim. Yok lan. Şimdi <coughs>
Spike aldın mı?
şimdi bununla dövüşeceğiz. Bismillah diyoruz ilk başta ve dövüşüyoruz. Midas'la dövüşeceğiz. Midas. Normalde Midas diyorlar ama ismi aslında Midas.
4 vs. Aa, gene mi geldi karşı?
Yani yazılışı Midas ama söylenişi Midas. Şimdi dövüşeceğiz, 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 dövüşeceğiz. Bu beni yener. Kabadayı bu. Bu birinci serinin kabadayısı. Bunu yenersem şey olacak. İkinci seri başlayacak. İkinci sezon daha doğrusu. Bu birinci sezon.
Helal.
İkinci bölüm. İkinci bölümden yendik. Ya.
Mağara bende, mağara bende, diğer her yer sende.
<laughs> Gel lan.
Mağara bende, diğer her yer sende.
Gel. Gel oğlum gel. Gel kız gel. Gel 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 gel.
Yapma, ne yapıyorsun ya?
Bu arada oyunun ismini söylemiştim diğer sezon 1 bölümde söylemiştim zaten. Real Star yazarsanız çıkar.
Geliyorum, hiç boşuna geliyorum.
Tak diye vuruyorum. Şöyle vuruyorum arkadaşlar. Şöyle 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 vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Bazen oyunda hile açmak çok önemli. Bak fail oldu, gördünüz mü? İlk bölümde fail falan diyordum arkadaşlar. İşte o bu şu an az önce oldu. Bak şimdi. Şimdi olmadı. 4 elle bastığım için çabuk doldu. Benim pro yani.
Bamba.
Gel lan. Gel. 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 148 canla beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Yenemezsin. Şöyle kafamı koparacak sandım bir an var ya.
Ya yapma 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 ya.
Öyle sanıyor insan.
Gel buraya Bedok, ne yapıyorsun kanka ya?
Lan yuu! Özelliğini kullandım mı dünya bitiyor.
Allah Allah, sanki gerçekten 5 kişiyi sanki oynuyoruz.
150 candayken arkadaşlar bir özelliğini kullandım ölürsünüz yani. Ben 200 can götürdü. Ne?
Dur. Kurma.
200'den fazla da olabilir. Bunun fotoğrafını çekme unutma. Dur bir dakika arkadaşlar. Neyse. <laughs>
Sky ne yapıyorsun kanka?
Bunun da resmini çekmeyi unutmayın tabii ki de. Geç.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar,
Oğlum alamayacağım.
arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Neyse.
Niye ben arkadaşlar diyemiyorum onu da anlamıyorum da.
Merhabalar arkadaşlar.
Yanımda birisi daha video çekiyor. Şşş, sessiz ol.
Bugün
Bir ses gelirse başkasından geliyordur. Şimdi aa! Bunu satın alıp ikinci seriye geçtik şu an. Tamam, şimdi burada bu seride bitirdiğimiz için video bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.